Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ali ve ashabihi ecma'in. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahül azim. Bir şifa-i şerif okumalarında daha bizleri buluşturan Rabbimize hamdolsun. Okumuş olduğum sure İnşirah suresi. Biz senin göğsünü, gönlünü, kalbini genişletmedik mi? Elem neşrah leke sadrak. Ayetindeki sadır ifadesi ile kalp, göğsü açmak ifadesiyle de kalbi genişletmek, gönlü ferahlatmak kastedilmektedir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhüma bu ayeti açıklarken Allah Teala onun göğsünü, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünü İslamiyetle ferahlatmıştır der. Evet, buradan anlamamız gereken, İnşirah suresinden çıkarmamız gereken ders, göğüslerin, kalplerin, gönüllerin genişlemesi, ferah bulması ancak peygamberimizle ve İslamiyetle mümkündür. Bu yorum, Allah kimin gönlünü İslam'a açmışsa o kimse Rabbinden bir nur üzerindedir ayetine uygun düşmektedir. İçinde bulunduğumuz göğüs daralması, kalp sıkıştırılması, bunalım diye tanımladığımız şeylerin çözümünü, şifasını, reçetesini, tedavisini işte bize Şifa-i Şerif okumalarından öğreniyoruz ki İnşirah suresi çözüm olacaktır. İlaç olacaktır. Allah Teala'nın Resulullah'ın göğsünü peygamberlik nuruyla ferahlattığını söyler. Evet, ünlü tabi'in alim Hasan-ı Basri Allah Teala'nın onun kalbini doğru karar verme kabiliyeti ve ilimle doldurduğunu belirtir. Ne demek göğüslerin, kalplerin ferah bulması, genişlemesi? Bakın bu ifadeler çok önemli.
Doğru karar verme kabiliyeti ve ilim. Bugün hangi kişinin doğru karar verme kabiliyetine ihtiyacı yok ki? Eş seçiminden, iş hayatından, ticari hayattan, sosyal hayata kadar hayatın her alanında doğru, sağlıklı, isabetli karar vermenin yolu Peygamber Efendimiz ile tanışık ve barışık bir hayat sürmektir. Aksini düşünmek bile mümkün değil. Kalpler genişlemek yerine daralır, bunalır, marazlanır. Bazılarına göre bu ayetin manası şöyledir. Şeytan seni rahatsız etmesin diye kalbini temizlemedik mi? Bugün hangimiz şeytanın vesveselerine, gizli açık zararlarına maruz kalmıyoruz ki? Şeytan derken insan ve cin şeytanlarını da birlikte düşünelim. İşte bunun yolunu da yine bu İnşirah suresinden, Şifa-i Şerif'ten öğreniyoruz. Bu ifade ile Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'i şeytandan ve onun telkinlerinden koruduğu da anlatılmaktadır. Bizler de Peygamber Efendimizin sünnetine uydukça, yolundan gittikçe şeytandan ve onun telkinlerinden korunabiliriz. Enes İbni Malik'in rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem Efendimiz süt annesi Halime'nin yanında bulunduğu sırada çocuklarla oynarken Cebrail aleyhisselam yanına geldi. Onu tutup yere yatırdı, kalbini yardı, ondan bir kan pıhtısı çıkardı ve Resul-i Ekrem'e şeytanın senden nasibi işte budur dedi. Kalbini altın bir tasın içinde zemzem ile yıkadıktan sonra yerine koydu ve kapattı. Elhamdülillah. Çocuklar koşarak süt annesi Halime'ye geldiler ve ona Muhammed'i öldürdüler diye olup biteni haber verdiler. Geri dönüp Resul-i Ekrem'in yanına geldiklerinde renginin atmış olduklarını gördüler. Enes radıyallahu anh bu olayı anlattıktan sonra Peygamber Efendimizin göğsünde meleğin diktiği iğnenin izini görürdüm dedi. Bakın daha henüz çocuk yaşta kalbi zemzemle yıkanmış bir peygambere ümmet olmakla müşerref olmuş insanlarız. Evet, İnşirah suresinde geçen diğer bir ayet-i kerime, senin belini büken o ağır yükü üzerinden kaldırmadık mı? Ve vedâne anke vizrak ellezî engada zahrak. Evet. Yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Bir yük ki belini büküyordu ayetindeki yükün ne olduğu konusunda da farklı görüşler ileri sürülmüştür. Kimine göre Allah Teala yükünü kaldırmak ifadesiyle peygamberlikten önceki devirde yapabileceği hatalardan onu koruduğunu kastetmiştir.
Kimine göre bu yük cahiliye devrinde yapılan kötü hal ve davranışlardır. Kimine göre Resul-i Ekrem'in üstlendiği ağır peygamberlik görevini insanlara tebliğ ettirmek suretiyle onu bu yükten kurtardığı anlatılmaktadır. Evet, tefsir alemi ve Hanefi Fakihi Ebu El-Leys Es-Semerkandi'nin nakline göre ise söz konusu ayetin anlamı biz seni koruduk, eğer korumasaydık günahlar belini bükerdi. Evet, sonuç olarak içinde yaşadığımız toplum belki de cahiliye zamanlarını arantacak olaylara, manzaralara şahit olmakta. Bizler de hayatımızı sürdürürken bu şartlarda adeta bizim belimizi büken günahlara, günah sellerine kapılmamak için Peygamberimiz ile olan irtibatımızı sık sık gözden geçirmeli, onu sürekli gündemimizde tutmalıyız. İşte bizim yapmaya çalıştığımız Şifa-i Şerif okumaları bunun mütevazi küçük bir örneğidir. Hepimiz gerek evimizde gerek 2-3 kişilik arkadaş gruplarımızda bir araya gelerek günlük 5-10 dakikamızı Şifa-i Şerif okumalarına ayırarak Allah'ın izniyle içinde bulunduğumuz toplumun günah kirlerinden, karanlıklarından korunabiliriz. Rabbim bizleri o güzel peygambere layık bir ümmet eylesin. El Fatiha.